Diğer sezona oranla daha düşük olacağını düşünüyorum yani satışların. Çünkü piyasanın durumu belli. O yüzden insanlar çok fazla para harcamak istemiyor. Sadece gıdaya harcıyor diyebilirim. Hani parası olan zaten alıyor. O belli oluyor. Parası olmayan bakıyor ve geçiyor. Mesela gemi turlarının hiçbir faydası yok bize. Hiçbir şekilde. Geliyorlar mesela 5 çayla bir geminin gittiğini biliyorum buradan. Koskoca medrese yani. Renklilik olur, gelen giden olur, ziyaretçiler olur. Özellikle de cezaevinin açılması bizi olumlu yönde etkiliyor. Çünkü cezaevi kapalı diye kimse Sinop'a gelmek istemeyenler de oluyor. Yani turunu iptal ediyor. Dolayısıyla o bizi de etkiliyor. Genel anlamda bu sezonla ilgili yani geçen seneye bakarak bir tık daha düşük olabilir. Sabah 8.30 akşam 23 arası açığız.
Benim bu sezondan beklentim çok durgun bir dönem geçirdik. Kış dönemiydi falan derken çok durgun bir dönem geçirdik. Hala da durgun durumdayız ama inşallah Kurban Bayramı daha kalabalık, daha verimli geçer diye umuyoruz. Geçen sezondankinden daha iyi olmasını umarız inşallah. Geçen sezon daha durgundu. Geçen yazın biraz iyiydi. Kışın gene bir duraklama dönemine geçmiştik. İnşallah bu sene daha çok turist gelecek, daha çok iş yapacağız diye umuyoruz. Yabancı turistler medreseye pek gelmiyorlar. İnşallah buraya yönlendirilirse çok memnun oluruz. Yetkililere buradan sesleniyorum.
Aslında her yıl bayram dönemlerinde Sinop'un ziyaretçisinin artmasıyla birlikte Pervane Medresesi'nin de ziyaretçisi artıyor. Tabii bu kalabalıkta şehre gelenleri önemli olan hani burada güzel ağırlayabilmek ve şehirden mutlu ayrılmalarını sağlayabilmek. Bunun için biz gelen misafirlerimize elimizden geldiğince ilgileniyoruz ve bu bayramda diğer bayramlar gibi ekstra bir yoğunluk bekliyoruz tabii ki. Aslında şöyle, ben o anlamda çok ciddi bir değişiklik beklemiyorum. Yani Sinop'un sonuçta her yıl devam eden benzer bir kitlesi var ve aynı kitlenin geldiğini ve burada tatilini geçirdiğini düşünüyorum. Evet, ekstra bir yoğunluk olacağını düşünmüyorum. Yani Her yıl 9 gün tatil olması tabii bunda ayrıca uzun bir süreç olması daha belirleyici. Ama gelenlerin çoğu zaten bir şekilde Sinop'la ilişkili. Yani ya büyükleri burada oluyor, tamamen turistik amaçlı gelenler de evet var. Ama bir şekilde Sinop'la bağı olan insanlar aslında tatilini Sinop'ta geçirmek istiyor. Ben bayramın ilk günü kapalıyım ama diğer günler açığım. Tabii tarihi bir yapının içinde olmuş olmak, mağazamızın da Sinop'la ilgili koleksiyonlar üretiyor olması, gelen ziyaretçilerin de o dönemde bizden açık olmasını talep ediyorlar. Özellikle bayramda geleceğiz, açık mısınız sorularına tabii ki biz sıklıkla muhatap oluyoruz. Onun için bayramda ilk gün hariç diğer günler biz çalışmaya ve Sinop'u ziyaret edenleri burada ağırlamaya devam edeceğiz. Ekstra bir ilgi var. Dediğim gibi Pervane Medresesi zaten yapısı itibariyle bir Selçuklu yapısı. Tarihi bir yapının içinde olmak ve bu atmosferde olmak isteyen birçok ziyaretçi var. Biz o anlamda konum olarak da tarihi bir yapının içinde olduğumuz için bizim ekstra bir yoğunluğumuz oluyor diyebilirim.
Gibi biliyorum. Baktım geçen yaz dedim var minik röportaj vesaire yapıyordu. Teşekkür ederiz sohbetiniz için.